Arkadaşlar Selamun Aleyküm. Hoş geldiniz kanala. Şimdiki yeni kalktım. Sesim birazcık şey olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün nasipse köye gideceğiz. Köye gideceğimiz için ben son son bir kuşları uçurayım dedim. Bir de son son bir video daha çekeyim dedim. Şunu bir çıkarayım bir dakika. Evet arkadaşlar, şu şemsiyeyi çıkardım. Şimdi ben kuşları çok seri bir şekilde... Abo bir dakika bir dakika bir dakika. Bango'nun yumurta burada bak. Şimdi ben diyorum bu kuşun nereye gitti? Götündeki yumurta yok oldu dedim ben de bu kuşun. Nereye gitti bu yumurta diyecektim. Ama çok kötü oldu ya orada kalması onun. Neyse hayırlısı olsun ya. Bango, ben buraya dün salmaya koymuştum. Bayağı bir salmada kaldılar. Hayvan oraya yumurtlamış. Ben de diyorum bu Bango'nun yumurta, götündeki yumurta nereye gitti ya? Ah be. Neyse durun. Sağlık olsun. Kanadı bağlı onun, tamam. Şimdi ben çok seri bir şekilde kuşları bir kaldıracağım. Bayağı bir riskli işler yaptık. En sonunda kuşlar geldi Allah'a şükür. Bir önceki videoda izlemişsinizdir. Hemen kaldıracağım tayfayı. Şu kaldırmayacaklarımı aşağı indireyim. Hemen onları yapayım geleyim ben. Şöyle kuşların bir kısmını çıkardım. Kanadı açık olanları kaldıracağım. O kalktı gitti, o geri zekalı bir kuş o zaten. Neyse. Kalkın işte, hadi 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 hadi. Buraya kondular. Yeni alıştıkları için konuyorlar da bunlar konmaması lazım. Konuyorlar. Konuyorlar. Neyse ya, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Konmamaları lazım aslında da. Yeni alıştı ya kuşlar, konuyorlar. Yani o sabuni baskadan şüpheliyim. İnşallah kaçmaz. Aşırı da güneş var, gözüküyor mu bilmiyorum kuşlar ama. Karşıya gittiler. 3-5 tane kuş var orada şu an. Başka kaldırabileceğim. Şu dişi var. Şu dişinde götünde yumurta var arkadaşlar. Götünde yumurta olduğu için o kuşu zorlamayacağım. Kaldırmayacağım. Şunlar çıksın.
Uyuz oluyorum şu hareketlerine şu kuşların ya. Vallahi billahi var ya böyle yeni çıkarmışım kuşları. Evet arkadaşlar şimdi <clears throat> bir bakayım 7 dakikalık bir hafıza sınırımız var şu anlık. Maalesef. Çekimi yapayım. Ben köye giderken stok video olsun dedim. Ya bu arada arkadaşlar sabah sabah video çekmeye çalışıyorum şu an. Hani kafam mafam böyle hani çok değişik durumdayım şu an yani nasıl söylenir bilmiyorum. Bayağı bir şeyim, sersemim. Şu kuşları hafiften yemleyelim. Yerdeki kuşları. Diğerleri de gelirse gelsin, gelmezse gelmesin. Ki gelecekler Allah'ın izniyle onlar da ne zaman gelirler Allah bilir. Şu şekilde yemleyelim kuşlarımızı. Kuşlar böyle bango yumurtlamış, yani kalktılar. Baskı geldi. Nereye gittiler bilmiyorum. Uçuyorlar şu an. Oraya kondu yine. Tipler nerede bilmiyorum. Tipler, tipler. Tipler piyasada yok. Tipler yok oluyor abi, ben bilmiyorum. Ya şu üst çatıya konuyorlar. Bizim evin üst çatısında konuyorlar. Ya da arkaya doğru gidiyorlar, anlamadım. Neyse. Aynen üst çatıda tipler. Tipler üst çatıda. Diğerleri de oraya kondu. İnşallah onlar erken gelir çünkü dediğim gibi tekrardan bugün köye gideceğiz. Köye gideceğim için de depo video çekiyorum arkadaşlar şu an. Hani biraz stokta video olsun. Bunları köye gidince yayınlayacağım. Depo video olsun birazcık. Ya bu video çok saçma oldu arkadaşlar. Tekrardan kusura bakmayın. Hani hem kısa bir video olacak hem de böyle çok apar topar bir video oldu. Kuşları kaldırdı. Çok konuşamadım. O şekilde bir video oldu. Bunlar üst çatıda kesin. Şöyle şu karşı çatıya da alır. Heh. Karşı çatıya gitmiyor. Şuraya gitmeye alıştılar ya. Eşşoğlu eşekler. O gitti karşı çatıya. Diğerleri de onu görüp inse de en azından. Şöyle bir yem atayım diğer şu çatının oraya.
Onlar orada, her neyse. Kuşlarımız bu şekil. Bango dişin yumurtasının yağı var ya. Niye ben burada bangoyu bıraktım bilmiyorum vallahi ya. Dün kuşları ben hatırlıyor, video izlediyseniz kuşları şey yaptım. Şuraya koydum salmaya ki dışarıdaki kuşlar görüp gelsin diye. Bango'nun yumurtlayacağını aklıma gelmedi, unuttum ya. Bango'nun gitmiş salmaya yumurtlamış hayvan. Şuraya koydum da yatacak mı bilmiyorum. İnşallah yatar bakalım. Yumurta pislenmiş bayağı bir. Ama yumurta bilmiyorum, yatacağını zannetmiyorum ben ya. Bu da pislenmiş. Baska da inmiş aşağı, diğer baska. <clears throat> Sabuni. Şaşırdım vallahi. Sabuni niye indi onu anlamadım ben.